Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir bayrak videosuyla birlikte. Evet, gene bu bloğu kırarak başlayacağız ve başlasın. Tamam, bir sürü meşale düşüyor gene. Şöyle düzeltelim. Evet. Bugün de gördüğünüz gibi Fransa bayrağı yaptık. Ve şimdi iz, e, bu Fransa bayrağını bilenler yorumlara Fransa yazsın ya da Fransa bayrağı emojisi bıraksın. Ve videomu izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.